Allah'ın rahmeti, merhameti, selameti, cemali hepimizin üzerine olsun sevgili kardeşlerim. Osmanlı tarihi dersimizin son bölümünde bu dersimizde Sultan Vahdettin Han, cennet mekan mübarek sultanımızın dersini yapıp artık Osmanlı tarihini bitiriyoruz kardeşlerim. Bundan sonraki dersimiz bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz yakın tarih Cumhuriyet dönemine geçeceğiz. Kardeşlerim, bir önceki dersimize Sultan Reşat'ı anlatmıştık. Peki bin dokuz yüz on sekizde son Osmanlı padişahı, son halife, son halife Sultan Abdülmecit e, Cumhuriyet döneminde geçmişler. Biz onu e, şey olarak kabul etmiyoruz. E, halife olarak kabul etmiyoruz. Çünkü o şehzadelik kaldırıldıktan sonra geçtiği için vesaire o uzun bir iş ondan da. Ama son Osmanlı padişahı, son o İslam e, Halife-i Müslümin, Osmanlı e, Devleti'nin padişahı ve tüm Müslümanların halifesi, evet kardeşlerim kim? Sultan Vahdettin Han. Kardeşlerim, Sultan Vahdettin Han, öncelikle şunu söyleyeyim. Vatan hainiydi, devleti sattı gitti vesaire şu bu. Bu yalanlardan dolayı kardeşlerim bizler muzdaripiz. Rabbim insanlar iftiradan korusun. Ne yazık ki Cumhuriyet döneminde bizatihi yeni Cumhuriyet dönemi e, ülkeye kabul edilsin, Osmanlı'yla bağlarımız kesilsin diyerekten ne yazık ki padişahlarımızı bizlere hep hain, e, saraylarında yatan, e, sefa süren, haremden çıkmayan vesaire vesaire anlatır. Kardeşlerim, Sultan Vahdettin Han kısa ve öz hemen söylüyorum kardeşlerim. Bir defa başa geldiğinde Temmuz ayıydı. Yani e, Sultan Mehmet Reşat vefat etti. bin dokuz yüz on sekizde Temmuz'da başa geldi. Artık savaş bitmiş. Birinci Dünya Savaşı bitmiş. Zaten kendisinin bir sözü var. Ben tahta oturmadım. Kızgın ateşin üzerine oturdum diyor. Gerçekten. Temmuz ayında geldi. Daha e, tahta çıktı. Daha hiçbir şey, e, işgal kuvvetleri vesaire devleti her tarafta yenmiş. Daha çıkar çıkar. Temmuz'da geldi. Daha ne oldu? Ağustos, Eylül, Ekim, daha üç dört ay geçmeden Mondros Mütakeresi'ni devlete ibga ettiler. Yani Sultan Vahdettin ne yapsın? Zaten devlet parçalanmış. Zaten devlet bitmiş. Bitmiş olan devletin başına geldi. üç ay sonra, dört ay sonra Mondros Mütakeresi'ni e, imzaladılar. sekizinci maddesine de dayanarak kardeşlerim Osmanlı'yı e, ilga ettiler. Kardeşlerim, yani Sultan Vahdettin ne yapabilecek? Ama o büyük sultan mübarek ne yaptı kardeşlerim biliyor musunuz?
Hemen bunu dipnot olarak söyleyelim. Sakın ha Kemalistler bize kızmasın. Cumhuriyetçi kardeşlerimiz bize kızmasın. Ben burada kaynaklarıyla konuşuyorum. Ben burada kaynaksız konuşmuyorum. Bunlar Genelkurmay'ın harp e, tarihinde de yayınlanmıştır. Bunların hepsinin belgesi vardır. Belgeler nedir hocam? Şudur. Bir defa Mustafa Kemal Paşa'yı Birinci e, Kurtuluş Savaşı'na gönderen, Kurtuluş Savaşı'na onu e, başlattıran, yaptıran, onu Samsun'a gönderen, eden Sultan Vahdettin'dir. Evet, Sultan Vahdettin Han ile Mustafa Kemal Paşa kendileri görüşmüşlerdir. Ve Mustafa Kemal Paşa, bundan sonraki dersimizde hepsini anlatacağız. Samsun'a çıkmak için üç tane araba istemiştir. Yanına on sekiz on dokuz, on dokuz tane yaver istemiştir. E, maaşlarını önceden istemiştir. Bu görevi yapmak için, yani Samsun'a çıkmak için kardeşlerim, onu oraya gönderen Sultan Vahdettin'dir. Bunu tarihimizde kaynaklarla malumdur. Biz size kaynakları e, ben size şu an göster- e, hepsini göstereceğiz kardeşlerim. Birincisi bu. İkincisi kardeşlerim, Sultan Vahdettin Han. Başa geldiğinde bin dokuz yüz on sekizde devleti e, baktı ki mahvoluyor, gitmiş emperyalist güçler yutacak. Unutmayın. Milli Müdafaa Cemiyetlerini kurduran yine Vahdettin Han'dır. Erzurum Erzurum Müdafaa Cemiyeti, yani Kurtuluş Savaşı'nı başlatan aslında kimdir? Sultan Vahdettin'dir. Kardeşlerim, açıp bakabilirsiniz. Mustafa Kemal Paşa bu cemiyetleri kurmuş değildir. Erzurum e, e, Müdafaa Cemiyeti'ni kurduran e, Vahdettin Han'dır. Balıkesir, İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, e, bütün şehirlerde kadılar ve müftülerin ve kanaat önderlerin önderliğinde kurulmuştur. Bütün şehirlerde müdafaa hukuk cemiyetleri kurulmuştur. Yani işgale, Birinci Dünya Savaşı'nda yurdumuzu işgal edenlere karşı milli direniş, halkın direnişine bizi bunları el altından yöneten, yaptıran, ettiren Sultan Vahdettin Han'dır. Peki hocam, Mustafa Kemal Paşa Ankara'ya gitti. Orada meclisi kurdu. Savaşı başlattı vesaire şu bu. Ve buna karşı çıkan e, Vahdettin Han'dı, Damat Ferit'ti. Hayır kardeşlerim. Orada Vahdettin Han başa geldikten sonra otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi'nin sekizinci maddesince İstanbul on sekiz gün sonra, evet, Kasım on sekizde işgal edildi. Yani padişahın eli kolu bağlanmıştı.
Ve Sultan Vahdettin el altından Anadolu'ya kardeşlerim işte Mustafa Kemal Paşa'yı bir sene sonra gönderecek. Onu gönderecek, teşkilatları kurduracak, cemiyetleri kuracak, el altından silah gönderecek. Elinden yapabildiği buydu. Ama elini kolunu bağlayan kim vardı İstanbul'da? İngilizler vardı. Ve İngilizler Sultan Vahdettin'i her an kıskaç altında tutuyordu. Sultan Vahdettin bir nevi Ali Cengiz oyunu oynadı. İngilizlere ben işte bu devlet sizin vesaire deyip el altından herkesi alevlendirdi. Bunu kimse anlatmıyor kardeşlerim. Bunu kimse söylemiyor. Sultan Vahdettin böyle büyük bir şahsiyetti kardeşlerim. Ve kendisi bin dokuz yüz on sekizden kardeşlerim bin dokuz yüz yirmi iki yıllar arasında bu dönemeci oynadı, bu tiyatroyu oynadı. Ve Anadolu'da artık milli direnişin çok güzel oldu. Çünkü kendisi kurdurdu. Gidip bakabilirsiniz kardeşlerim. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti ne zaman kurulmuş? Açın bakın. Balıkesir Milli Müdafaa Hukuk Cemiyeti ne zaman kurulmuş? Açın bakın. Ee, Erzurum Milli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon, ilçeler vesaire, müftüler ve e, kadılar tarafından kurulan bu cemiyetlerin kuruluş tarihine bakabilirsiniz. Bunları kurduran, el altından bunlara destek veren Sultan Vahdettin Han'dır kardeşlerim. Ve kendisi artık bu direnişin e, kemal ermesiyle beraber, devletin artık başarıyla çıkmasıyla beraber ne yazık ki kendisi hep suçlu olarak gözükmüştü ve devlet baki olsun, millet var olsun, ben yeter ki bu ülkeden gideyim, ben teslim edeyim. Ve bin dokuz yüz yirmi ikide kardeşlerim kendisi ülkemizi ne yaptı kardeşlerim? Hicret etti. Kaçtı, sattı, gitti diyenlere yazıklar olsun. Bu anlattıklarımın hepsi benim kaynaklı, isnatlı kardeşlerim. Ben size belge gösteriyorum. Evet kardeşlerim. Vahdettin Sultan Vahdettin böyle de büyük bir şahsiyettir. Biz bunları anlatırken Sultan Vahdettin Han'ın şahsiyetine, takva sahipliğine daha girmedik kardeşlerim. Kendisi müthiş derecede kardeşlerim e, Gümüşhanevi dergahında fıkıh dersi okudu. Kendisi bir fıkıh alimidir. Nimeti İslam kitabı vardır şu an. Mehmet Zihni Efendi ile beraber yapılan. Kardeşlerim işte bu kitap Nimeti İslam, bu kitap Sul-, e, Mehmet Zihni Efendi yazıyor. Ama bunu yazan, eden, neşreden Sultan Vahdettin Han'dır. Çünkü kendisi başa geleceği zaman e, Yusuf İzzettin Paşa katledilince en büyük elli yedi yaşında o vardı, e, Sultan Reşat'tan sonra o geldi. Bunu çıkaracaktı. Fıkıh alimiydi. Hocasına dedi ki Mehmet Zihni Efendi'ye, hocam dedi, ben dedi padişah oluyorum dedi. Bunu sizin adınıza çıkaralım dedi. O da tamam dedi. Bu kitap kardeşlerim müthiş bir ilmihal kitabıdır. Ben e, gerçekten kendisinden çok faydalandığım bir kitaptır. Ve dahi kendisi müthiş bir takva sahibidir. Gerçekten devlet yönetme mahirliği de kendisinde vardır kardeşlerim. El altından cemiyetleri kurdurup kapitalist güçlere, İngilizlere, Fransızlara, Ruslara, İtalyanlara karşı kardeşlerim Anadolu'da ilk direnişi başlatan sultandır. Ama bunu İngilizler eli kolu bağlı olduğu için hissettirmemiştir. Biz onu hain bildik ama o bütün her şeyi yapan oydu. Mustafa Kemal Paşa'yı bile Samsun'a çıkartan, ona her türlü tedariği verip gönderen yine Sultan Vahdettin Han'dır kardeşlerim. Ve kendisi bin dokuz yüz yirmi ikide ülkemizden hicret etti. İtalya'ya gitti. Sanremo şehrine gitti. Ve orada dört sene sonra sefalet, açlık, sıkıntılar içerisinde manava bakkala borç olaraktan kardeşlerim olacak şekilde vefat etti. Evet. bin dokuz yüz yirmi altıda Cumhuriyet kurulmuş, daha üç sene olmuş. Ne yazık ki sultanımızın, padişahımızın, e, Vahdettin'in kardeşlerim haciz konulan cenazesini almadık biz. Kim aldı? Ne yazık ki Suriye'deki onun sevdiği bir arkadaşı vardı. Oranın e, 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 eski tanıdığı Suriye'nin e, prensi. O gitti aldı ve oradan naaşını getirttirdi ve kendisi şu an Suriye'nin Şam şehrinde yatıyor kardeşlerim. otuz altı Osmanlı padişahının otuz beşi, aferin kardeşim, bir tanesi Şam'da, altı tanesi Edirne'de, otuz tanesi de kardeşlerim İstanbul'da yatmaktadır. Bu da dipnot olarak söyleyeyim kardeşlerim. Gerçekten kardeşlerim Sultan Vahdettin böyle büyük bir şahsiyetti. Ruhu şad olsun ve kendisi bin dokuz yüz yirmi altıda da vefat etti kardeşlerim.
Kardeşlerim, bu dersimizde kronolojik ders yapmıyoruz. Çünkü bin dokuz yüz on sekizden itibaren Sultan Vahdettin'in gelmesiyle beraber biz o dönemi yakın tarih Cumhuriyet dönemine aldık. Çünkü Mustafa Kemal Paşa'yla ve diğer paşalarla başlayacak olan bir savaşlar, Kurtuluş Savaşı başlayacağı için, ama biz Sultan Vahdettin Han'ın ne büyük bir şahsiyet olduğunu, ne büyük bir kişi olduğunu sizlere burada senetleriyle anlattık kardeşlerim. Ama bazı kesim tarafından bunlar kabul edilmezse, Kemalistler ve Cumhuriyetçiler tarafından hala hain deniyorsa buna da bir şey diyemeyiz. Ne diyor bir Allah dostu? Bir insan sağır, sen ne kadar bağırırsan bağır. Adam. Peki. Allah'a emanet olun. Vesselam.